Yusuf sakın elini yüzünü buruşturmuyorsun ha. Şimdiden pazarlığı yapalım. Evet, gülümse biraz. Hadi gül. Bir daha gül. Hocam fotoğraf çekilirken çok şekilde şekilde. Bir, Bir daha şey. gül. Ben hep gıdıklıyorum ayıza fotoğrafı önce. Bir daha gül. gül. Efe gözleri biz gül gül. <laughs> evet Efe gülümse biraz. Peynir. Tamam çok güzel. Gel. Gel. Cübbe. Mesafir. Orada kal. Orada, Orada kal. Bitmedi. Gül Hümeyra'yı çağırın Hümeysa, Elif'ine. Git de çağır gel hadi, sıra size geldi de, seni de çekeceklerdi. Gel. Abi yemeği. fotoğraf çekip eve gideceğiz. Saçını düzleyince. Efe, Hayır lütfen gel. Ayağını böyle yap biraz. Hocam, böyle e... poz ver. Böyle ayağını. Toplu bir tane daha var. Sonra Bak bitiyor. Bak, o da zaten son bir çocuk kaldı. Efe gülümse biraz. Gül. Daha gülümse Efe. Dur. Dur. Da var, <laughs> Ama. Bir daha bak Efe. Tamam. kepi güzel. Kepi. Kepi de. Kepi de. <laughs> <Ben. mi>? <laughs> bak şimdi ağabeyim çekilecek sana bir çekecek. Ondan sonra su alacağım sana. Şeker alacağım. Şey. Ama bu taraf değil. Biraz daha şey. Bir Neyse gene salıncağı Tamam mı evet. Lütfen. Ne var baba? Su gideceğim.

Fotoğraflar içinde mi duruyor, dışında mı? Evet, evet, koy. Tamam. İçine koy. İçine da, Böyle daha istiyorsam. iyi. Gülüyor. Tamam Öyle bozma. Abi. Saçı gözü <laughs> <için biraz gülüyor> gözük. Saçı görünün için böyle olsun. Tamam. Abiye bak. bak. Bana bak. Abiye de bak. Tamam. Evet gülümse bakayım biraz. Rahatım. Bir rahat daha gülümse gülüyor. bozma. Rahat gülümse. <laughs> Şöyle bir rahat dur bakayım. Kay biraz daha bu bir tarafa kay biraz. Kay biraz Efe, Tamam. Elini tam indir şöyle bir rahat dur bakayım. Hah, şimdilik o. Kaldır al, elini. elini. Güzelce poz var. Rahat. Evet, canlı. çok iyi gülümse. Efe gül daha. Hey gül. Bak bana Efe. Bana değil. Bana bak. <laughs> tamam gel. <laughs> Aferin. Şimdi aile. Ağzını Ağzını. Şimdi kuzucuklar. Üç dediğim zaman kepleri yukarı doğru atın. Yukarı bakabilirsiniz tamam mı? Gülümsüyorsunuz sadece. Çok mutlusunuz. İstediğiniz kadar büyük gülümseyebilirsiniz. Yukarıya doğru böyle atacağız tamam mı? Siz biraz kenara alın hocam. Üç dediğim zaman ha, geçeceğim. Üç dediğim zaman tamam mı? Şimdi. Önden üçten. Bir. İki. Tamam, tamam. Problem. Tamam, Problem.